Gökçe Eyüboğlu, tiyatro, dizi ve sinema oyuncusudur. Aynı zamanda seslendirme sanatçısıdır. 1 Ağustos 1983, İstanbul doğumludur. Çocukluğundan itibaren oyunculuğa ilgisi bulunan Gökçe Eyüboğlu'nun, orta okuldayken dönem sonlarında yazdığı oyunları sahnelenmiş, okul hayatının ilerleyen bölümlerinde de tiyatro kulüplerinde yer almıştır. Aslında kamu yönetimi mezunu olan Gökçe Eyüboğlu, 2009'da Akademi 35,5 Sanat Evi'nde eğitim almaya başlamış ve Vahide Perçin, Altan Gördüm gibi isimlerle sahne sanatları üzerine çalışırken, Murat Atıl, Sungun Babacan gibi sektörün önde gelen isimlerinden de diksiyon, seslendirme eğitimleri almıştır. Devam eden süreçte oyunculukla ilgili farklı yöntem ve tekniklere olan ilgisi artmış, Merve Taşkan ve Deniz Erdem gibi isimlerle de bu konularda çalışmıştır ve çalışmaya da devam etmektedir. Küçük Prens müzikalinde hem metin ve şarkı sözü yazarı hem de oyuncu olarak yer almıştır. Gökçe Eyüboğlu bazı projeler için seslendirme de yapmıştır. Arkadaşıyla birlikte yazdığı uzun metraj senaryosu da TRT TV Filmleri projesi çerçevesinde çekilmiştir. Gökçe Eyüboğlu, 3 sezon yayınlanan Kadın dizisinde Ceyda karakterine hayat vermiş ve bu dizi sonrasında tanınan bir oyuncu haline gelmiştir. Bu dizideki performansıyla Zihinsel Özürlüler Federasyonu Faruk Öztimur Onur Ödülü'ne layık görülmüştür. 2018 yılında Tutu Prodüksiyon'un Mutluyduk Belki Bugüne Kadar tiyatro oyununda Eva karakterini canlandırmıştır. 23. Sadri Alışık Tiyatro Oyuncuları Ödülleri'nde, komedi, kara komedi, müzikal dalında, yardımcı rolde yılın en başarılı kadın oyuncu adayı olmuştur. Aşk ve Ceza, Yalan Dünya, Evli ve Öfkeli, Çekiç ve Gül Bir Behzat Ç. Hikayesi, Kül, Ölüm Kime Yakışır gibi dizilerde yer alan Eyüboğlu, Kadın İşi Banka Soygunu, İmkansız Olasılık, Butler, Kayhan gibi pek çok filmle adını duyurmuştur. 2020-2021 yılları arasında Fox'ta Zümrüdü Anka dizisinde Deniz Akbaş karakterini, 2021'de yine Fox'ta Evlilik Hakkında Her Şey dizisinde Sanem Cevher karakterini, 2022'de yine Fox'ta Mahkum dizisinde Giryan karakterini canlandırmıştır. Başarılı oyuncu Selin Kök menajerlik bünyesinde çeşitli tiyatro, dizi ve sinema projeleriyle kariyerine ve hayallerinin peşinde koşmaya devam etmektedir. Aslan burcundan olan Eyüboğlu, 1,72 metre boyundadır ve 55 kilodur. Bu videonun hazırlandığı an itibariyle mavi tıklı Instagram hesabında 463 bin takipçisi bulunmaktadır.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. As you fade away.
I think I need help, I'm going through hell. I fake like I'm fine, but I know you can't tell. Like nothing I felt, my mind overwhelms. I think that I'm broken, but I hope you can't help. I know I'm not perfect, but some days I feel far more worthless. Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose. It's all worth it.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
I guess
you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch.